Bugün otuz Temmuz iki bin yirmi beş güncel verilere göre gram altın alış yaklaşık dört bin üç yüz Türk lirası, satış ise yaklaşık dört bin üç yüz bir Türk lirası civarında işlem görüyor. Yani günlük bazda yaklaşık yüzde sıfır virgül dokuz oranında düşüş yaşanmış durumda. Çeyrek altın fiyatı alış yaklaşık yedi bin yirmi iki Türk lirası, satış yedi bin seksen dokuz Türk lirası, yarım altın satış on dört bin yüz yetmiş beş Türk lirası, Cumhuriyet altını satış ise yirmi bin dört yüz yetmiş beş Türk lirası, yirmi dokuz virgül yüz on bir Türk lirası olarak kayda geçti. Ons altın uluslararası piyasada yaklaşık üç bin iki yüz doksan sekiz dolar seviyesinde ve günlük yüzde sıfır virgül seksen beş düştü. Bu düşüş genel olarak dolar kurundaki gerileme ve küresel piyasalarda risk iştahındaki artış gibi makroekonomik etkenlere bağlı. Bu durum Türk lirası cinsinden altını bir miktar daha güçlü gösteriyor. Ancak yatırımcıların temkinli olması gerektiğini de unutmamak gerekir. Zira özellikle F E D faiz kararları, jeopolitik gelişmeler ya da enflasyon verileri altın fiyatlarında hızlı yön değişimlerine neden olabiliyor. Tek paragrafla özetlersek, bugün altın fiyatlarında gözlemlenen belirgin düşüş, Türk lirasının stabil kalışı ve küresel piyasalarda sakin bir hava ile birlikte meydana gelmiş. Ancak yatırımcılar kısa vadeli belirsizlikleri göz önünde bulundurarak temkinli adımlar atmalı.